Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Valorant videosuyla beraberiz. Mağazamıza on iki seti geldi arkadaşlar. Bu setten ben sadece Vandal almayı düşünüyorum. Diğerleri yani Bulldog olsun, Frenzy olsun, bıçak olsun fazla hoşuma gitmedi. Ama almamı isterseniz ben onları da alırım. Şu anda sadece Vandal almayı düşünüyorum arkadaşlar. Vandal bayağı hoşuma gitti. Şimdi hatta alacağım ve almadan önce size bir çekilişten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İki kardeşimize bin dört yüz elli V P çekilişi yapıyorum. Bunun için yapmanız gerekenler ekranda ya da videonun altındaki açıklamadan görebilirsiniz. Bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bunu bir hafta içinde ya da en geç bir buçuk haftaya ben bunu açıklayacağım arkadaşlar diğer videolarda. Hadi şunu bir alalım, bir bakalım güzel mi değil mi? Hatta siz de aldıysanız yorumlar kısmında kesinlikle belirtmeyi unutmayın güzel olup olmadığını. Direkt ben şuradan Bulldog pardon dur dur. Ben buradan direkt Vandal'ımı alıyorum arkadaşlar. Bebeğim ya bebeğim baksana bir. Kaplamayı kullanalım. Burada Radiant puanım olmadığı için ben direkt bir de şey alacağım. Savaş biletini alacağım. Bakalım savaş biletinden aynı Radiant geliyor. Radiantlerimiz de gelsin arkadaşlar. Güzel oldu güzel. Şimdi çantamıza girelim. Şuradan hemen direkt yükseltelim. Yükselttik. Bir tane daha yükseltelim şuradan. Evet, bu ikinci yükselttik. Şu anda Radiant puanı bitti arkadaşlar. Özel bitirişe şu anda gerek yok. Geldikçe ben açarım. Çünkü Radiant puanları gerçekten ve gerçekten pahalı. O yüzden gerek yok. Hemen videomuza geçelim, bakalım iyi mi kötü mü diye bir hemen analizimizi yapalım arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim, bakalım güzel mi değil mi arkadaşlar. Siz de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Hadi videomuza geçelim.
Rush.
Okey.
Abi geldi double'lar ha.
Gösterme gösterme double'ları.
Harbor seksen e, seksen
Açılsın. Sal. Tamam geliyor double'lar.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Spike C.
Burası.
Geber.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Korkma.
Canavar geliyor.
Hadi bakalım. Ultim hazır. Şok ver. Görüş kısıtlanıyor. Ver. Göremeyeceksiniz. Ucunda düştü. Bir düşman kaldı.
Dedim lan.
Jet bir can.
Çekilin yolumdan.
Bir can bir can jet bir can. Böyle şimdi uçak gibi
diye ses çıkıyor. Yok Adam burada.
Var. Var var geliyor. Geldi.
İndi.
Oha.
O ne?
Erkek.
dört iki.
Vol iki olarak çıkıyor ya işte. Benzetecekler ya.
Böcek.
Adam flash atmadı amına.
Short bir can, short bir can. Buna kodum.
Balkonu açık kuruyorum.
Yük kalmadı.
Ha birini kaldırırım lan.
Kaldıran birini.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Gerek kaldı.
Bu aynı pen.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
yüz yirmi ya.
Hepsi benim. Vay bu zevk. Orada. Bir düşman. Gözlerini kapatalım.
Evet.
Şimdi çürü.
Ortada düşman var. Burası.
Bir düşman kaldı.
Ulan şansım.